Bugün Minecraft'ta en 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 iyi TNT'leri deniyoruz. Fakat bu sefer bir farklılık var. Tost Yağmur'un haberi olmadan TNT'ler ile onu trolleyeceğim. Ama hakikaten baya farklı trolleyeceğim bu arada. <laughs> Böyle çok düzgün diksiyonlu konuşunca şey yapamadım. Bu arada daha fazla troll için arkadaşlar like'ları bekleyik. Videoya geçelim. Zeng! Eamr şimdi anladın mevzuyu canım benim.
Anladım.
Şimdi Eamr burada bir sürü böyle o kadar çok fazla çeşit TNT var ki arkadaşlar bu arada çok like gelmiş önceki TNT şeyine. Eamr da çok istemişsiniz. TNT'de kesinlikle Eamr da olsun, Allah'ın tostu da olsun, kaşarlı tost, cart cart.
Evet. Patlangaç tost.
Patlangaç tost, <laughs> utangaç tost tipe bak.
Evet.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunları deneyecek.
Utangaç.
Onun dışında bir de belki Eamr bu videoda o kadar çok fazla çeşit TNT'miz var ki yani belki bir tost TNT'si bile olabilir.
Oha, harbi mi diyorsun?
Vallahi hiçbir fikrim yok o yüzden.
Ben istiyorum onu. Öyle bir şey varsa ona çok güzel olur.
Şimdi Eamr ama ucundan sen de bir deneyelim. Seninle açılış yapalım, bir deneyelim senin üstünde.
Ben de mi deneyeceğiz?
Şimdi evet ucundan bir başlayalım. Yani o kadar çok TNT'miz var ki görüyoruz zaten.
Neyse iyi, tamam.
Oo maşallah.
Tamam koy hadi. Yolla gelsin. Kafa atacağım TNT'ye.
Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi Eamr bu ne TNT'si bileyim mi? Hellfire. Cehennem ateşi. Zeng!
Oo, her tarafı yakacak ha ben sana. Uy, hareketlere bak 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 bak.
Kanka bu ne? Kanka bu ne Eamr?
Fazla kızarmış bir tost oldum bak.
Eamr!
Ha niye patlamıyor bu?
Ne bileyim.
Aa! Oha!
Kanka çok... Lan oğlum! Gaz gelmiş. Şimdi ilk TNT'mizi gördünüz arkadaşlar. Şimdi hemen devam edelim. Erupting TNT. Hiçbir fikrim yok bunun ne olduğuyla alakalı. O yüzden direkt deneyeyim. Eamr! Survival'a geç! Çabuk!
Geçtim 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 ama ne oluyor lan?
Allah! Allah!
Uy!
Kanka!
Kanka kanka çok iyi. Oha! Dur dur kafa atacağım dur.
Eamr hazır mısın?
Allah direkt patlıyormuş lan, ben biraz bekler diye düşündüm.
<laughs> Eamr şimdi sırada Meteor TNT'si. Al bir tane çakmak atayım sana. Al patlat bakalım.
Tamam bekle.
At at attım.
Spawn point çekeyim. Çok uzaklarda doğup doğup geliyorum 2 saat.
Şamarı yersin. Ne oldu Meteor TNT?
Nereye gitti lan? Meteor düşecek.
Kanka yukarı bak.
Kanka geliyor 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 geliyor.
Eamr! Eamr! Eamr!
Ah! Oha çok iyi. Lan! Dünyanın altına düştüm. Dünyanın altına düşmemişim.
Kanka evet <laughs> sonradan geldi.
Dünya yok olmuş. <laughs>
<laughs> Kanka sonra Easter Egg diye bir şey var. Easter Egg'i de bilmeyen varsa arkadaşlar kısaca özet geçeyim. Easter Egg şey oluyor. Oyunlarda böyle saklanmış gizemli şeyler oluyor işte. O kadar. Gizemli cartlar curtlar.
Evet.
Eamr survival'e geç. Deneyelim. Bakalım ne kadar gizli egg.
Yeter ya. Ne kadar gizliymiş bakalım.
Eamr çok böyle şey duruyor lan. Bir sanki bir sıkıntı çıkaracak gibi duruyor.
Evet.
Bu arada oğlum bu bayağı iyi lan.
Allah. Aa, hiç sıkıntı çıkartmadı. Çok iyi. Tamam. Sonunda ölmedim.
Kanka bak bak Eamr.
Evet.
Eamr hala patlıyor.
Oha.
Kanka dur beyler bir saniye, bu böyle olmamalı. Şşt, tamam.
Kanka bu böyle sonsuza kadar gitmemeli.
Kanka dur, bu böyle sonsuza kadar gider.
Bu çok sıkıntı. Tamam gitmedi gitmedi.
Beyler sonra Eamr arkandayım ben.
Neredesin?
<laughs> Eamr şimdi burada ne varmış? Village Defense, yani köy defansı TNT'si.
Aa, bu bize bir şey zarar vermez bence.
Bence de yani defans yaptırır. Uy!
Uy!
Rıfkı ordusu.
Uy!
Rıfkı ordusu. Eamr'ı dövün beyler.
Rıfkılar.
Eamr'ı dövün. Eamr bana bir tane vursana.
Allah dur.
<laughs> Ama hak ettin. Sonra zombi apokalips. Akopalips. Akopa. Allahümme salli ala seyyidina.
Akupuntur.
Tamam yapıştır.
Tamam yap.
Sinir oldum.
Allah dur.
Oy! Eamr sen nereye?
<laughs> Beni şamarladı la, gördün la.
Eamr gene patates oldu.
Bu normal TNT'ye benziyor.
Eamr bunun ismi Attacking TNT.
Kılıç fırlatacak bence.
Attacking.
Tamam bu kılıç fırlatacak etrafa. Dur şöyle biraz uzaklaşayım.
Bilmiyorum. Çok uzaklaşma. Oo!
Oğlum bu takip ediyor beni.
Eamr!
Kanka!
Eamr!
Kanka!
Eamr!
Kanka! Git peşimden.
Eamr kaç!
Git!
Eamr kaçma lazım.
Git! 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 Git!
Oğlum dövüyor ya seni.
Kanka şamar atayım bu bana. Oğlum gel lan, vs atıyorum TNT ile, gel lan buraya.
Kanka bu niye dövüyor seni?
Gel lan.
Sana bir şey değil mi?
Allah.
<laughs> Yemin edeyim. Bakın arkadaşlar ben de ilk defa deneyeyim bu videodaki TNT'leri. Hiç beklemedim biliyor musun? Ben kılıç fırlatacak diye bekledim. Üstünden dolayı.
Ama bence bunu hani 2-3 blokluk bir çukura düşürsek daha da peşimize gelemez.
<laughs> Ben ayarladım.
<laughs> Orada kalır öyle.
Bekle. Şöyle koyalım.
Tamam.
Şu an saldırayım mı sana?
Yok. Şu an saldırma.
İki bloktan zıplayayım acaba? Bir bloktan zıplayayım mı? Bir bloktan da zıplamış.
Kanka.
Döveyim vurayım sana. Yağmur vurayım vurayım.
Aa vurdu.
O orada.
Zıplamayı bilmiyor lan bu enayi. <laughs> Allah.
<laughs> Oy gene vurdu lan. Yağmur.
Ha yine. Heh.
Sonra Cuma. Angry Ankara Miners var. Ankara Miners. Zenk.
Aa sinirli minerlar çıkacak, böyle etrafa saldıracaklar kesin.
Bence kazıcı.
Bu zarar vermez.
Ben.
Evet. Allah. Allah Allah Allah.
Kanka ne oluyor? Yağmur.
Dinamit atıyorlar, dinamit.
Oğlum bu ne?
Kanka dinamit atıyorlar.
Oğlum bu bayağıymış bu arada. Şimdi bunlar böyle. Devam edelim. Daha bir sürü TNT'miz var yani.
İyi, uzun zamandır ölmedim. Kendimi iyi hissediyorum.
Valla ki sıkıntı yok. Dur bekle dur kanka. 3-5 tane TNT alayım geleyim Eamr.
Al al.
Şimdi Eamr birkaç tane daha aldım. Hazır mısın?
Hazırım şu an, şu minerlara saldırıyorum.
<laughs> Gel canım. Miner'ları rahat bırak. Kimyasal TNT değil.
Geçtim.
Zeng.
Ha, gel lan, gel lan vs gel.
Oğlum bu ne kan? Sağa vurdu senin am.
Bence zehirlen... Allah! Aa!
Eamr! Eamr!
Kanka! Kanka düşüyorum.
Eamr nereye gidiyorsun?
Kanka! Kanka!
<laughs> 20'ye doğru gidiyor, 20'ye doğru.
<laughs> Sonsuzluğa gittim. Böyle bir şey yok.
Eamr sonra bir tane elimizde güzel bir TNT'miz var. Hazır mısın? Atma artık şu TNT'leri, atma.
Tamam hazırım. Etrafa şunları attım.
Şimdi Eamr bu güzel bir şeye benziyor.
Niye patlamadı?
Kanka bilmeyeyim de uzun sürenler genellikle biraz sıkıntılı oluyor olabilir.
Evet biraz sanki.
Böyle bakma.
Bakma da ben niye bunları hep ben deniyorum ki?
<laughs> Kanka az az bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Vallahi diyorum sıkıldım sürekli ölüp gelmekten ha.
Acık.
Spawn point de alınmıyor. Oğlum ne oldu lan?
Ne oldu lan? Oğlum beni uçurdu.
Zıplattı beni. E canım da gitmedi. Zıplattı bu.
Ben sana bir şey etkisi sonradan geliyor Yağmur.
Ha aynen. Gel diğerini deneyelim.
Ben sana söyleyeyim. Kanka diğerini deneyemeyeyim. Az hareket etsene.
Ne diyorum şu an? Server mı çöktü?
<laughs> Sunucu kaldırmıyor arkadaşlar şu an.
Dur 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 tamam.
Sunucu kaldırmıyor.
Dur sakin ol. Tamam çözeceğiz bunu. Aha tamam öldüm.
Oo.
<laughs> Gecikmeli öldüm kanka. O neyse artık.
Oo my.
Allah.
Kanka bu kaç taneymiş? Yağmur.
Kanka bunun hani server'ı çökertmesi çok normal kanka.
Kanka bu haklı. Ben olsam ben de çökerim yani.
Bu ne oğlum?
Öyle bir şey kanka. Bu ne?
Bu neymiş? İnekler havada uçuyor şu an.
Kanka Rıfkılar da öyle.
Hani altlarında delik var ama tavuklar her şey havada da.
Oğlum çok büyük kanka bu ne? Yağmur Çank 24'te sonu gözükmüyor.
Kraterden daha büyük.
Çank 24'te bak.
Kanka bu bayağı büyük.
Kanka buna bayıldım. Bunu ama bunu imha etmemiz lazım. Bu olmasın. Bir daha mümkünse. Bu biraz fazla geldi.
Burak neredesin? Lan server çöktü la.
Kanka şu an server çöktü.
Kanka beni şey yapma la daha. Vallahi diyorum bak. Ben ölmeyeyim artık, sıkıldım la.
Ne yapayım? Tamam oğlum. Zaten ama kanka TNT videosu ne yapacağım? Nasıl test edeceğim başka?
Yani sen test et az da, ben niye ölüyorum sürekli? Göremedim ki hiçbir patlamanın etkisini.
Bir şey olmaz.
Canım da <laughs> sıkılmaya başladı artık. TP atmaktan sıkıldım vallahi diyorum.
Sadece ölüler görür ya. <laughs> <laughs> Şimdi Gamer diğer TNT'mize geldik. Russian Roulette'de. Bakalım nasılmış.
Evet.
Nasıl?
La oğlum!
Test et. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı kanka. <laughs>
Aa, bu şeymiş kanka. Hani şansa bak, anladın. Yarım yarım şansım var.
Sen niye böyle bir şey yaptın şimdi? Beni niye game modumu aldın?
Ne gibi? Hayır oğlum, test edeyim diye. Katalist.
Test et oğlum, test etmeyecek dedin ya demin.
Katalist, katalist. Katalist bekle. Bu neymiş böyle? Eamr bunda bir füze etkisi olabilir.
Ölmem ki.
Oğlum o neymiş?
Oğlum ne oluyor la? <laughs> Kanka yerin altını göreyim.
Kanka o neymiş?
Kanka bütün madenleri göreyim. Oğlum!
Ne oluyor lan? Eamr benim de game mode gitti.
Lan dur!
Kanka benim de game mode gitti.
Nasıl gitti? Nasıl? Öyle bir şey olma ihtimali yok. Benimki gitti. Bildiğin sen götürdün abi.
Hayır oğlum ben götürmedim.
Oyun dondu yine ya.
<laughs> Benim Tepat yok yok götürmedim harbi değil.
Sen götürdün abi.
Benim de gitti de.
Yalancıya bak.
Eamr sonra Hungary TNT var. Ankara TNT. <laughs> Bu Ankara olan.
Ha bu saldırıyor kesin. Yemek. Allah ne oluyor lan?
Eamr! Oğlum!
Kanka.
Oğlum!
Kanka game moddayım, bana ne yapıyor bu?
Eamr bana, ben de game mode'dayım.
Bırak beni.
Eamr bir dakika, bu ne? Aç TNT.
<laughs> Seni mi çekti?
Oğlum çekip arşa atayım. Niye böyle bu?
Oğlum dur. Oğlum niye aldın? Dur tamam geçtim geri. <laughs> Çok vurmuyormuş.
Ne kadar vuruyor bu ya?
Oo, bir daha almış bak. Oğlum harbi çakallığı bırak artık, yeter bırak. Oğlum alma şunu artık.
Kanka bir şey yapmıyor.
Ha tamam gitti.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kurtardım son anda.
Ne oldu, sen bir dondun ama.
Vallahi diyeyim. Donmadım. Şurada bir tane domuzcuk bayılmış bak yanında. <laughs> O da yerde yatıyor.
<laughs>
Allah!
Oo!
Oğlum.
Kanka mevzuyu şimdi anladık.
Ben niye öldüm?
Kanka mevzuyu şimdi anladık. TNT'ler biraz sıkıntılı bir şey ama bak. <laughs> Tamam bu video çok indin lan sen.
Ben niye öldüm?
Bu video hakikaten çok. Seni şamar makinesi yaptık.
Kanka çok indim de harbiden bunaldım kanka artık, yeter da.
Az test edeyim oğlum, ne yapayım? Tamam gel gel, bu güzel TNT. Al bak bir kere de ben.
Allah sıkıldım ya.
Al bir kere de ben.
Tamam sen şey yap, ben uzak.
Al. Oh! Oh!
Allah o neymiş lan?
Kanka ooo my oğlum bu ne lan?
<laughs> Ne oldu ha?
Oh my god man. Bak İngilizce yakaladın nasıl? <laughs> Ortam çok fena şu an hakikaten. Eamr tam tüm bunlar olurken
Neredeydin ki?
TNT'nin oradayım kanka. Eamr muhtemelen sunucu çökecek.
TNT nerede? <laughs> Yarım kalbim kaldı. <laughs> Yer miyim sandın lan? Ha? Neredesin?
Her yerdeyim.
Allah! Kanka! Kanka!
<laughs> Tamam bitireceğim.
Ölmekten sıkıldım oğlum. Neredesin? Kaybediyorum bir de sen. Oyun donuyor sürekli.
Tamam dur, az geldi. Server kapandı.
Oyun niye çöktü?
Server kapandı. <laughs> Şimdi arkadaşlar sunucuyu çökertip çökertip duruyor Eamr'ın yüzünden. Eamr dur az, survival'da dur.
Ne benim yüzümden oğlum?
Survival'da dur, survival'da.
Niye survival'da duracağım?
Gel.
Yok oğlum ben durmam hiçbir şeyde.
Bu ne Eamr?
Oo, oğlum çok güzel gözüküyor lan.
Çok hoş gözüküyor tip olarak bu arada.
Ha.
Kanka bundan hiç hayra alamet bir şey çıkacağını düşünmeyeyim ben.
Ya. Kanka geçemiyorum game moda.
Game <laughs> nasıl?
Oğlum game moda niye geçemiyorum?
Nasıl?
Server mı çöktü?
Eamr!
Kanka dur kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Eamr sunu. <laughs> Kanka süpernova patlattık. Muhtemelen gene sunucu çöktü.
<laughs> Muhtemelen ne kadar kaçsam da hiçbir işe yaramayacak.
<laughs> Aa, patlama etkisi gelmeye başladı.
Aha geliyor kanka.
Başladı başladı. Geldi adam. Adam geldi ya. Adam geldi adam.
Dondu şu an, geçemiyorum game moda.
Allah kanka.
Bir yer gitti kanka, bekle dur, daha gelmedi.
Ölümüne gidiyorum.
Daha gelmedi dur. Oğlum oyun çöktü. Kanka ekran çöktü.
Oha yaşıyorum.
Oha.
Kanka oyun silindi.
Oğlum bu ne kanka? Eamr bir map vardı burada.
Kanka oyun silindi.
Kanka bir map vardı, o map'e ne oldu? <laughs> Kanka bu kadarını hiç görmemiştim hakikaten. İlkimi yaşadım yani. Şimdi o zaman Eamr devam edelim.
Katman kayısına kadar temizlemiş her şeyi.
Gel buraya serisinden.
Oğlum nereye geldik lan?
Gel. Meteor Storm. Deneyelim bakalım. Meteor Storm nasılmış? Nasıl?
Allah ya buraya kod yazdık. Meteor Storm. Bu meteor yağmuru olacak. Evet oldu. Allah ne de yağıyor lan?
Meteor, meteor.
Lan!
Oğlum ne oluyor? Eamr.
Öldüm ya yine ya.
<laughs> Tamam.
Şaka gibi harbiden ya.
Tamam. Daha yapmayayım daha.
Bırak.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Yapmayayım yapmayayım diye sabahtan beri yapayım yine ya.
<laughs>
Allah Allah.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi bekleyin. Tozda da aşağıdan abone olmayı unutmayın o şekilde.
Tadım kaçtı oğlum, böyle bir şey yok ya.
<laughs> Bir şey olmaz. Daha fazla da böyle eamr'ı troll istiyorsanız kesinlikle like'larınızı, yorumlarınızı bekleyin. Sunucu da çöktü zaten. O şekilde hoşçakalın.
Heh.
Bay bay. Allah'a emanet. Öpeyim. Haydi mucur şimdi de Allah'a emanet siz haydi. Biz kaçar.
Videoya dislike atın.
Zeng. Video hayır hayır. Ya bu nasıl bir hareket?
Seni sürekli trollemenden bıktım. Dislike atın arkadaşlar.
Tamam.
Tost yağmuru sevenler dislike atsın.
Like atın. Ama dislike atarsa tost yağmuru trollemeyeceğim.
Burak Kuloğlu'nu sevenler de dislike atsın.
Hayır öyle bir şey yok. O nasıl artık video çöp olacak. Like gelirse eamr'ı daha fazla arkadaşlar trolleyecek o şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.